Evde ızgara tavuk yapmak isterseniz, böyle bir aparatınız varsa, böyle bir tavanız varsa çok kolay. Mangal tadında, mangal lezzetinde köfteler, tavuklar yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Tavuğu mangal şeklinde ince ince doğruyorsunuz. Ee, bunu marina yapıyorsunuz bir saat önceden. Ee, marina dediğim içinde süt, çok az bir şey yağ ve e, damak zevkinize göre baharatlar. Ben kekik attım. Çok az bir şey kimyon attım. Pul biber, e, toz kırmızı biber attım. E, tuz attım. Bu şekilde, yani başka hiçbir şey yok. E, marina dediğimiz şey bu. Bazıları kremadan yapıyor bunu. Krema katıyor. O şekilde marina yapıyor. Bazıları da sıvı yağ e, ve sütle yapıyor. Ben hafif seviyorum. Sıvı yağ ve sütle gayet güzel oluyor. Bunu şimdi bu şekilde bir saat boyunca buzdolabında dinlendireceğiz. Bakın etleri de göstereyim. Şu şekilde mangallık açıp, mangallık olacak bir şekilde açıp hazırlayacağız. Ve marina olacak. Kızartacağız. Servis yapacağız. Tekrar kızartırken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir saat oldu. Tavuğumuz marinalandı. Domates, biber de hazırladım ben. Onları da közleyeceğim. Ee, ilk önce şöyle bir soğanla, nasıl mangal yaparken yapışmaması için soğan sürüyoruz. O şekilde soğan sürüyorum ben. Mutlaka ve mutlaka güzel kızması lazım. Güzel kızmazsa etleriniz yapışır. Hiç güzel olmaz. Şimdi Bismillah deyip şu şekilde gördüğünüz gibi, sesi duyduğunuz gibi bu şekilde gıcır gıcır bir ses olması lazım. Mangala yerleştirir gibi yerleştirin. Tam böyle kızarmadan da döndürmeyin. Çünkü o zaman da yapışır. Evet, ince ince bu şekilde olacak etlerimiz. Şimdi bunlar birazcık pişsin. Biraz onlar pişsin. Onları birazcık piştikten sonra kenara alınca yine kenarlarına biraz daha koyacağım. Emin olun, dışarıda yaptığınız mangaldan hiçbir farkı yok. Tad olarak, lezzet olarak. Ee, şu aralar pandemiden dolayı evlerdeyiz biliyorsunuz, mangal yakamıyoruz, dışarı çıkamıyoruz. O lezzeti eve taşımak için çok güzel ve çok güzel bir tarif, çok basit bir tarif. Tek yapmanız gereken tavuğu ince doğramak, bir de bu şekilde marina etmek. İstediğiniz malzemede, istediğiniz şekilde karabiberini, tuz biberini, baharatını kendinize göre, keyfinize göre ayarlayın. Sadece içinde süt ve yağ olması gerekiyor, o kadar. Bakın hemen pişmeye başladı.
E, bu tavalar çok kullanışlı oluyor. Bunda mesela e, karnıyarık yapacağınız zaman da mesela patlıcanlarınızı bunda közlerseniz, kızartmak yerine közlerseniz çok hafif bir karnıyarık elde etmiş olursunuz. Ya da ne bileyim mesela e, kışlık kırmızı biber koyuluyor e, bu kavanozlara konservelik için. E, bunlar için de bunda közleyenler oluyor. E, o da çok pratik ve çok güzel oluyor. E, biberleri de közleyeceğim ben, göreceksiniz. Onlar da çok güzel çizgi çizgi aynı mangalda olmuş gibi. Hem tavuğun şimdi yağı ve lezzeti buraya akacak. En son biberleri o yüzden közleyeceğim. E, onun lezzetiyle daha güzel e, közlenmiş olacak. Bakın yavaş yavaş kendini koyuveriyor. Bakın, yapışacak diye korkmayın. Bakın şimdi. Bakın. Çizgileri görüyorsunuz. Aynı mangalda olduğu gibi gayet güzel. Görüntü olarak da lezzet olarak da çok harika, çok güzel bir yemek oluyor. Ve sunum yapacağım ben. Bunun yanına pilav yaptım. Ee, çok güzel bir sunum yapmayı düşünüyorum size. Onu da göstereceğim. Bunu da çevireyim bakalım olmuş mu? Evet. Bu da artık bayağı bir soy vermiş. Bakın bu da çok güzel. Şimdi e, pişmedi zannetmeyin. Pişiyor ve lezzeti içinde kalıyor. E, sulu kalıyor etin içi. Dışı çıtır çıtır, içi e, nasıl mangalda olduğu gibi, yani mangal lezzetini bilenler bilir zaten. Aynı o şekilde yani pişmedi zannetmeyin ama tabii ki biraz bu şekilde mangalda olacak gibi ince ince doğramanız gerekiyor arkadaşlar. Serçemiz biraz büyük. Yani hem de şöyle bir hop. Evet. Bakın birazcık hafiften yandığını hissettiğiniz anda şöyle bir toparlayayım ben. Altını kısın. Yani ayar sizde. Nasıl mangal ateşinde birazcık e, harlı ateş olduğu zaman hafiften közlemeye alıyoruz. Bunda da öyle arkadaşlar. Yani ayar kendi elinizin altında. Baktınız az, biraz daha fazla ayar vereceksiniz. Baktınız ağır pişiyor. Ona göre değerlendirme yapabilirsiniz kendiniz. Şöyle alalım. Evet, ben sunumda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bakın biberlerimiz, domateslerimiz şahane bir şekilde közleniyor. Çok güzel bir tava. Eğer evinizde yoksa bakın, bakın ne kadar güzel oluyor. Evinizde yoksa mutlaka alıp mutfağınıza koymanızı tavsiye ederim. Şöyle bu arada. Evet. Bakın domatesler de öyle. Çok güzel. Harika. Birazdan sunuma geçeceğim.
Gördüğünüz gibi sunum tabağımı ben hazırladım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.